Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir av videosu çekiyorum. Şu anda İstanbul Bakırköy Karusel'deyim. Burada bir av videosu yapalım, bakalım neler bulabileceğiz. Önce D and R'a gideceğim. Sonra diğer yerlere de bakacağım. Şimdi D and R'a giriyoruz. Şu anda Hot Wheels standının önündeyim. Bakın daha ne göstereceğim size. Hoho. Burası Hot Wheels kaynıyor. Bakın burası Hot Wheels kaynıyor. Dokunduğumuz düşüyor. Bakın burada da Matchbox'lar var. Sadece videoya çekiyorum. Şu an dokunmak istemiyorum. Çünkü dokunursam bayağı bir şey alacağım gibi hissediyorum. Bir Super Treasure Hunt yakalayabilirsek şu Batman'inkine talan da etmek istemiyorum buraları. Bakın aralarda majoretler var. Buradakileri gördük. Aa, şu da güzelmiş. Bunlar ışıkta parlıyor belli ki. Evet. Bakın arkadaşlar, buradakiler de güzel. Bir hayli fazla. D and R beni şaşırttı. Bakalım. Oo, burada da var. Yani D and R'a bu kadar Hot Wheels'ın gelmesi beni açık ve net bir şekilde söylüyorum şaşırttı. Bayağı var. Yani bakmaya kalksam bir saat çıkamam, o yüzden bakmayacağım. Bakın tüpte de var. Tüpün yanından geçtim ve tüpü görmedim. <laughs> Artık bakmıyorum yani bunlara. Evet, şu acılı günlerimizi biraz böyle dindirmeye çalışıyoruz. Video çekerek kafa dağıtmaya çalışıyoruz.
Bakın bu tüp de dolu ama buna dokunsam yıkılacak gibi. O yüzden ona hiç dokunmayayım. Bakın Nissan'ın bir diğer arabası. Roger Dodger. Bu da çok güzel. Şu anda Carousel'in Toy Shop'undayız. Ve bakın Jurassic World'ün yeni serisi Dino Trackers. Bu Dominion serisi, bu da Trackers serisi. Nihayet denk geldim. Fiyatları dört yüz lira arkadaşlar. Bu efsane. Bakın bir de şurada var. ImagineX'in. Oha. Oha. Bugatti. Şurada bir Lego mu oynasak? Şu anda Armağan Oyuncak'tayız. Bakın burada neler var. Vay. Bunlar değişik bir marka. Şu iyiymiş. Bakın arkadaşlar. Flaşı da açalım. Daha net görün. T-Rex var. Şunun ismini bilmiyorum. Dimetrodon. Carnotaurus olması lazım. Bakın burada da var. Ama ben şimdi ne göstereceğim size. Bunu da koyalım. Bakın bak. Bakın burada neler var. Ha, bir, iki, üç. Şu da dört. Bu da beş. Seriyi tamamladık. Vallahi ben bunları alırım. Bakın beni buraya sürükleyen kız arkadaşım oldu. Dinozorları o gösterdi. Alıyorum. Bunların hepsini alıyorum. <laughs> Bakın burada da gördüm arkadaşlar.
yüz seksen öyle söylüyor.
Ve seride altı dinozor var. Altısını da tamamlıyorum. Tamamdır. Bunların hepsini alıyorum. Ava giden avlanır. Bakın altısını da aldım. İşte benim bugünkü yemeğim bu. Yemek paramı buraya harcadım. <laughs> Teşekkürler Armağan. Ne, ne diye girdik değil mi? Neler aldık? <laughs> Hot Wheels almadım, dinozor aldım. Dayanamıyorum dinozorlara. Dayanamıyorum. Yaşasın.
Bakın burada gezerken bir de şöyle dinozorların olduğu bir park gördüm. Triceratops, King Kong ve Tyrannosaurus Rex. Bakın Magic Play'miş burası. Tabii içeri girmeyeceğim. Ama güzel bir dinozor var burada. Bu nasıl T-Rex anlayamadım. Şimdi de kapasitedeyiz. Armağan oyuncağa geldik. Buradaki. Bakın sizler için çekiyorum. İnşallah bir dinozor görmem, almam. Hot Wheels'lar, Matchbox'lar hepsi burada. Buraya geliniz, bakınız, görünüz arkadaşlar. Dinozorlar beni çağırıyor. Dinozorlar nerede? Gördüm. Bu tarafta. Gel. Bakın dinozorlar da burada. Burada da çeşitleri var. Buraya da gelebilirsiniz. Bakın tüm çeşitler burada. altı çeşit var. Şu anda kapasitenin D N R'ındayız. Burada Hot Wheels'lar var ama bakmıyorum. Siz gelip bakarsınız arkadaşlar. Ben artık kurcalamak istemiyorum. Bakın burada da var. Regularlar. Bakın bir de şunlar var. Bunlar da benim dikkatimi çekiyor da otuz tane sürpriz çıkıyormuş. Bunlar da yirmi beşli. Bunlar daha ufak. on adet diyor da nasıl bir şey çözemedim. İşte şunlara da bayılıyorum. Neyse. Buradan, buradan, ee, tek aldığım Hot Wheels'ın bu arkadaşlar. Biraz da İngilizcemizi geliştirelim değil mi? Hep araba alacak değiliz. Bugünkü menümüzde bu var. <laughs> Arkadaşlar şu anda Eminönü'ndeyim. Neden mi buradayım? Arkadaşlar şu an Eminönü'nde Şarkan'dayım. Buraya neden geldim göstereceğim. Şu ağaçlar için geldim. Minyatür ağaçlar alacağım. Tanesi beş lira on lira değişiyor. Bunları videolarda kullanacağım, dinozor videolarında. Şimdi biraz kurcalayalım.
yüz altmış beş.
Arkadaşlar bakın bunlar var. Şu ikisini bir alalım. Şunu da alalım. Şunlar kalsın. Bakın şöyle bir şey var.
Şimdi şuradan şöyle yapalım. Arkadaşlar bir poşet ağaç aldım. Bunları Jurassic Park'ta kullanacağım. Ee, bayağı bir aldım yani. Burada herhalde yirmi yirmi beş çeşit mi ne var? Bayağı da uygunu aldım. üç yüz lira bir fiyat verdiler. Yani tanesi on liraya on beş liraya geldi. Bakın burası Şarkan. Burada yok yok. Bayağı da büyük bir A V M. Yani A V M de değil, işhanı. Aradığınızı burada bulabilirsiniz. Burası eksi iki mi ne diye geçiyor. Şuradan aldım. Ve şimdi gidiyorum. Av videolarında artık sık sık uğradığım bir A V M oldu. Cities Nişantaşı. Bakalım bugün burada neler var. İlk mekanımız Nezi olsun burada. Bakın burada dinozorlar var. Şunu da almadım. O bunlar yüz otuz lira olmuş. Görüyorsunuz. Ben seksene mi ne aldım ama daha da pahalanmış. Şunu açmıştım. Bakın arkada Giganotosaurus var. bin dört yüz lira olmuş. Oh my god. Bu ne kadar? bin iki yüz küsür. Solu burada aldık. Bakın burada ne var Bulvar serisinden. Oha, yüz kırk beş lira olmuş. Bakın serideki arabalar burada. bir, iki, üç, dört. dört çeşit var. Diğer çeşidi yok maalesef. Buradan havamızı alıp çıkacağız belli ki. Hot Wheels'lara bakın. elli beş lira. Sadece bir S C H yakalarsam alırım. Onu da yakalayamayız burada. Çok zor yani. Evet. Havamızı alıp çıkıyoruz.
Macro Center'dayım. Bakın burada da bunlar var. Bu A V M'deki Macro Center'da bunların olduğunu bilmiyordum. Bu arada bakın burada ne çıktı ya. <laughs> Av videosunda arıyordum. O zaman eğer bulamasaydım şimdi çıkmış olacaktı karşıma. Dinozorlar beni çekiyor arkadaşlar. Bakın bu da var. Oo, bir tane daha çıktı. Aşağılardan daha da çıkıyor. Bir tane daha çıktı. Atrociraptor. Yani herhalde bütün seri var burada. Jurassic World'ün. Şu bir S T H olabilir mi? Samanlıktan kaldıramadım samanı da zühtü. Harbi samanlığın içerisinde arıyoruz Hot Wheels'ları ve dinozorları. Yani buradakiler bunlar. Gördüğünüz gibi.
Nereden geliyoruz buraya? Bunlar benim değil.
Bakın burada da var. Burada da var. Yani bunlar Macro Center'a gelmiş. Şaşırdım. Normalde hep şok marketlere falan geliyordu ama Macro Center'a da gelmiş. Ben de olduğu için hiçbirini almıyorum ve çıkıyorum arkadaşlar. Toy Shop'a gireceğim. Eğer ki dinozor bulursam güzel bir dinozor alacağım arkadaşlar. Burada Sunlu'nun dinozorları var ama şu biraz güzel gibi. İşte. İşte. Arkada da var. Bir saniye şöyle bir koyalım. Başka ne varmış? Sadece olanlar bunlar. Şu anlık bunları bulduk.
Arkadaşlar fiyatlarını sordum. iki yüz yirmi liraymış. Yani burada üç çeşit var ama bunlar normalde dört çeşit. Şu üsttekini arıyordum. Bir de Indoraptor arıyordum aslında ama bilmiyorum. Şu an kararsızım alıp almamak arasında. Biraz düşüneceğim, ona göre alacağım. Hot Wheels'lara da bir göz atalım. Burada da bir şey kalmamış. Şimdi çıkalım, bir de D N R'a gidelim. Ona göre karar vereceğim o dinozorları alıp almamak için. D N R'dayım ve tüpü daha da büyütmüşler. Dev gibi tüp var burada. Vallahi buradan da kurcalamak da işime gelmiyor açıkçası. Bayağı bir fazla çeşit var burada. Ama hep çöp denilecek modeller. Bir gün size alacağım. Bakın burada da Batman serisi var. Matchbox'ın case'i var burada. Alırız onu birazdan. Hmm, dokunduğum düşüyor ya. Bakın Mercedes de var. D N R'dan çıktım ve Toy Shop'a gidiyorum. O dinozorların üçünü de alacağım. İnşallah Indoraptor'u da bulurum arkadaşlar. Hot Wheels, Matchbox ve Dinozor Avı part bilmem kaç, artık on bir miydi neydi? Evet, şu ayırdıklarımı alalım. Şu bir. Şu iki. Şu da üç. Bunları alıyorum. İnşallah dördüncüyü de buluruz. İşte buradan da avımızı yaptık Toy Shop'tan. Arkadaşlar bu av videomda dinozorlara çalışmış oldum.
Böylelikle bir av videosunun daha sonuna geldik. Hot Wheels, Matchbox ve Dinozor Avı diyerekten yola çıktık. Bu bölüm kaçtı? Bölüm on bir olması lazım. Ee, kız arkadaşımla da gezdiğimde bana şans getirdi. Aradığım dinozorları buldum. Bugün de tektim. Yine güzel dinozorlar buldum. İnşallah ilerleyen bölümlerde yine güzel arabalarda bulurum. Yine video çekmeye devam edeceğim. Evet, izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Önümüzdeki av videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videonun sonunu Lamborghini ile bitireyim mi arkadaşlar? Şuna bakın. Kırmızı şeytan. Çok müthiş bir şey ya. <laughs>